Başkanımız ve çalışanlarımız güzel bir sofra sermişler, görüyorsunuz. Müthiş bir sofra. Bu abim kim biliyor diye soracak olursan. Abi sende maşallahın var ya. Rakip olacağız sana. Kaç kilosun?
130.
130 mu?
Evet.
Seni kaldırabilir miyim? Zor.
Zor.
Diyorsun, tut abi. Vallahi dün 170'i kaldırdık değerli dostlarımız. 130 kilosun.
Evet, 132.
Kesin.
130.
132 kilosun.
Aynen.
Bu kardeşin seni kaldırır mı kaldıramaz mı? Onu söyle. Tek kelime.
Zorlanır.
Zorlanırım. Hiç zorlanmam. İster göğüs çaprazından ister düz. Nereden istiyorsun?
Hiç fark etmez abi.
Göğüs çaprazı kaldırıyoruz. Değerli dostlar 132 kilo kardeşimiz. Aldık. Bak ayağı yere basıyor. Bilerek basıyor. Ben farkındayım. Ama Allah'ın izniyle kaldırırız diyoruz. Aslında röportajı bu abiyle yapacaktım. Bu abi sinek savar değerli dostlarımız. <laughs> Şimdi kahvaltı serildi. Tabii köydeyseniz sinekler bu işin, açık söyleyeyim size, bereketi. Onlar da nasibini alır.
Başkanım.
Abi bir dakika, sen demin ne yapıyordun abi? Şöyle bak bak. Şşt, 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 şşt. Kedim abi bunlar. Şşt, şşt diyorsun abi.
Ha. Ne yapalım?
Abi senin adını sinek savar koyduk.
<laughs> Vallahi tamam.
Hakkını helal et.
Helal olsun. Helal olsun.
Sofra kuruldu değerli dostlar.
Soframız.
Ve sofranın baş mimarı. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Odun alırsan meşe, dükkan alırsan köşe.
Ha.
Hasanlar köyünde kahvaltı yapacaksan bulursun neşe.
Neşe, tamam.
Eyvallah. O arkaya arkaya gidiyorsun hacı abi.
Eyvallah. Şey,
İsim ne?
Sabritan.
Arkadan biri de diyor ki tam adamını buldun diyor. Kim dedi abi onu? Nereye gittin? Gel abi. Gel, sen de benim adamımsın. Gel abi, sandalyeyi al gel abi. Al sandalyeyi gel abi şöyle. Arkada da görüyorsunuz keyifler değerli dostlarımız. Gel abi şöyle yanaş. Evet. Nasılsın abi, iyisin?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sen de bizim adamımızsın be abi.
Tabii ya, tabii.
İsim ne?
Şey,
Hüseyin abi, yaş kaç?
72.
72. Abi senin yaş kaç?
Benim 86.
86. Abi sen onun yanında daha çocuksun abi, yemin ediyorum ya.
Çocuğum değil mi?
Bu kafaya sardığınız ne abi?
Koçu.
Koçu. Meşhur duruyorsun Hasanların koçu.
Bu yazın sıcaktan, kışın soğuktan korur.
Ciddi mi söylüyorsun?
Şimdi yazın böyle yaparız, kışın da böyle bak.
Yazın sıcaktan, sıcaktan.
Böyle yaptığımız zaman soğuktan korur.
Anam. Evet. Çeneyi meneyi kapatıyorsun.
Bu her şeyi. Tabii tabii.
Abi o zaman bizim İstanbul'daki evlere bundan komple montalama yapalım. Yazın sıcaktan, <laughs> kışın soğuktan yapıyoruz abi.
Ya yok yok, şimdi öyle değil şimdi.
Koşuyla saralım gitsin.
Bu sırf kafa için.
Sırf kafa için.
Kafa için. Başka yere üşümeyin.
Kafayı diyorsun üşütmeyelim. Sıcakta da güneş geçmesin.
Geçmesin. Ha.
Çocukluktan beri takar mıyız abi?
Tabii.
Kaç çeşit bağlama şekli vardır?
Vallahi 3-4 tane var.
Bir bağla bakayım bir tane abi. İsim ne demiştin abi?
Bak şimdi. Hüseyin.
Hüseyin abi gel şöyle. Evet Hüseyin abi şimdi birinci çeşit bağlama efendim.
Bak birinci şey şöyle. Şu şekil. Şöyle. Bak birinci bu.
Evet sinek savar abi araya girdi değerli dostlar.
Birinci bu.
Birinci bu.
İkinci şu. Bak.
Bu biraz Bu en sağlamı bu da.
İkinci bu soğuktan. Ha.
He.
Üçüncü de şöyle bak. Efe işi bak.
Bir dakika dur abi. Sen bir dur hele. Poşu çıktı.
Evet. Kafa açıldı.
Kel göründü.
İşte bak yazın sıcaktan bunu koruyor bu.
Kışın da soğuktan koruyor. Abi sen yemin ediyorum havaalanı koruyorsun maşallah.
Tabii ya tabii.
Eyvallah abicim.
Tabii teşekkür ederim.
Üçüncü çeşit dedin.
Bak üçüncü şu. Efe cinsi bak.
Efe cinsi. Genelde de bunu yapıyorsunuz ama.
Ya bu hadi kovboy işi bu.
Olsun ama bu asıl şeyi genelde böyle bağlıyorlar ama.
Şu büyük. Evet bu böyle azıcık efe cinsi olur.
Ha bu aslında şey, çok tarlada değilsen, soğukta değilsen, güneşte değilsen istirahat halindeyken en makbul olanı bu.
Tabii. Tabii evet.
Ama demin sardığın, komple kapattığın o soğuktan koruyor abi.
O soğukta. Evet.
Otur abicim.
Bir de bak böyle var bak. Şöyle. Şöyle yaptığım zaman öyle bu da güzel bir görünüm yapar.
Yapar abi.
Yapar da.
Eyvallah. Vallahi artist gibi durdun ha.
Tabii ya. Ne?
Eyvallah. Şimdi buraya dönüyoruz. Abi senin için Hasanlar Köyü'nün en iyi pişi yiyen adamı diyorlar.
Evet. Olabilir, olabilir.
Öyle mi?
Evet.
Abi sen ikide bir niye yaşlı diyorsun adama? Sanki sen onun yaşına gelmeyeceksin. Ha söyle tamam.
Ben ama yok bir şey dediğim yok da ana hadi konuşmak şeysi zayıf ya.
Yo gayet iyi konuştururuz.
Konuş tamam.
Sen bırak, sen oradan bir 100 lira ver bak nasıl konuşturuyorsun. He?
Parayla olur mu canım?
Bir ver bakalım. Bir ver. Geri vereceğim merak etme. Böyle de yaptı değerli dostlar. Senin için dedi ki şu pişilerin hepsini yer ise 100 lirayı veririm dedi.
Yok, nerede bunu ya.
He? Yiyemez misin?
İki tane bir şey yerim ya.
İki tane yersin.
Evet.
Ama 100 lira var işin ucunda.
Olsun. Ne, parayla işi demeyiz.
Yemem diyorsun. Bak görüyor musun değerli dostlar dürüstlüğü. Hadi abi para cebinde kaldı. Benle bahse girseydin kaybedecektin abi. Şöyle güzel bir pişiye de Hasanlar köyünde pişi nasıl yenilir?
Ha, güzel. Evet.
İsim ne senin hacı abim?
Yani benim ismim Sabri Tan.
Sabri Tan.
Evet.
Eyvallah abicim. Sabri abi ye bakalım şimdi pişiyi. O yavan gitmez tabii ki. Yanına bir tane domates. Oo peyniri seviyor Sabri abi. Biraz da peynir. Evet değerli dostlarımız burada pişimiz var. Peynirimiz var. Domatesimiz var. Salatalığımız var. Evet şöyle gözlememiz var. Bunu şimdi merak ettim. Şunu da merak ettim. Sinek savar abi çağırıyorum. Sinek savar abi gel abicim. Sinek savar abim bu ne abi?
Tartı ve pekmez. Pekmez. Bu pekmez.
Pekmez.
Bu tartı.
Tartı dediğimiz tatlı bu mu abi?
Tartı bu tatlı değil. Bu kaymağın kavrulmuş hali.
Kaymağı. Yersen tartı eksiler gider olursun artı diyorsun. Doğru mu abi? Bunu nasıl yiyeceğiz peki abi?
Doğru. Doğru. Bunu ekmeğine koparacaksın, bandıracaksın ekmeğine.
Evet. Bandır bandır ye beni diyorsun. Doğru mu? Abi senin isim ne abi?
Doğru ama Hüseyin.
Sinek savar dedik ama hakkını helal et. Hüseyin abi.
Helal olsun.
Evet değerli dostlarımız. Şimdi tartıyı değerli abimiz bandırdık.
Bandırarak.
Pekmeze de mi bandıracağız? Yok.
Yok, yok istemiyorum.
Gömeceğiz.
Ha.
Evet değerli dostlar bu dakikadan itibaren sineklerin uçuş izinlerini iptal ediyoruz.
Tamam.
Eyvallah abi. Yolumuza tartıyla ve artıyla devam ediyoruz.
Devam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.